Geliyorum, çay koy. Çay koy, çay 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 koy, çay.
Hoş geldin.
Çay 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 koy çay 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 çay.
Çay çay koy, çay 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 koy, çay.
Çay koy. Çay koy. Çay koy. Çay koy. Arkadaşlar bu videoyu çok seviyorum. İyi dinleyin. Kanala da abone olun oğlum, çok güzel.
Azo ben eve geliyorum, çay koy.
Hmm.
Azo ben eve geliyorum, çay koy. Çay koy, çay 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 koy, çay.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun sen? Gel gel. Gel gel çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Üç, iki, bir.
Çay koy, çay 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 koy, çay. Çay koy, çay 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 koy, çay.
Ben istemeden ince belli dolu. Korkma belli olsun. Eve gelmeden sipariş veriyor. Ana evinde oturmak aklıma geliyor. Yediğim yemekler rüyama giriyor. Şimdi çay koyuyorum, bu da beni geriyor. Ben istemeden ince belli dolu. Korkma belli olsun.
Böyle rap videoları gelsin istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Bu zaten shorts olarak gelecek sabah.